Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Türkiye'de Mossad adına çalıştığı öne sürülen 33 şüpheli hakkındaki gözaltı kararı, Türkiye'nin inceleyip sıkı dokuduğunun ve hamleyi beklemeden hamle yaptığının göstergesi. Şimdi bu ilk hareket. Bundan sonraki süreçte Türkiye'de en ufak bir şekilde maytap patlasa bile bunun bedeli çok ağır olacak dedi Türkiye. Bunu bizzat Erdoğan söylemişti. Türkiye'de böyle bir operasyona kalkışırsalar bellerini doğrultamayacakları yanıtlar alacaklar diye. Bu çok önemli bir tabii ki açıklama. Bellerini bile doğrultamayacakları yanıtlar. İşte Türkiye'nin yeni hamleleri, önleyici tedbirleri bölgede büyük bir tedirginlik oluşturacak hasımlarımızda. Ama Türkiye'nin yeni angajmanı tehdidi yerinde bul ve bitir. Tehdit oluşmadan tespit et ve bitir şeklinde. Sayın İbrahim Kalın, Milli İstihbarat Teşkilatımızın başında yiğit bir isim kendisi. İşte ne yaptı? Bu ağı böyle çökertti. Bu iş aşk işi, bu iş sevda işi, bu iş milletini sevme işi. Şimdi keyif vakti, şimdi zaferi elde etmenin mutluluğunu yaşama vakti. Şimdi bu görüntüler. Lübnan'ın başkentinde yeni bir suikast düzenledi Mossad. Ve Türkiye'nin bu hamlelerinin ne kadar önemli olduğunun kanıtı bu aslında. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Mossad ajanları tarafından şehit edilen bir kişi Salih Aruri. Gördüğünüz gibi Mossad operasyonda düğmeye bastı. Türkiye çok önemli bir merhalede. Türkiye artık kendisi her yönden eşgüdümle yaptığı operasyonlarla tüm suç örgütlerini ve ajan faaliyetlerini yürüten tüm grupların korkulu rüyası oldu. İçişleri Bakanımızın, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımızın, bunun yanında tabii ki tüm kolluk kuvvetlerinin eşgüdümlü ve cefakarca yaptığı çalışmalar Türkiye'yi bir güven havuzuna dönüştürdü. Güçlü ülke olmak içte sağlam olmaktan geçer. Hani bir vücut sağlamdır, içi sağlamsa sağlamdır. İşte bu Türkiye'nin en büyük gücü.
İçeride her türlü şeyi görüyor, duyuyor ve hamlelerini buna göre yapıyor. İç istihbarat ve dış istihbarat en zirvede. Türkiye kudretliyse işte bu gibi etkilerin tesiri. Bir kapı çaldı sabahtan. Geldik diyor Türk devleti. Mossad ajanı şüphesiyle tutuklanacakların, gözaltına alınacakların paniği. Her yer didik didik aranıyor. Türkiye'ye karşı faaliyetlerde bulunması olası ve iletişimleri tespit edilen kişilere göz açtırılmıyor. Ne mutlu böyle güçlü bir istihbaratımız var. Daha önce filmlerde, Hollywood'da veya başka propaganda araçlarında CIA ve FBI, Mossad güzellemeleri yapanlar gerçek hayattaki gerçek kahramanları izlemek için buraya gelsinler. Kolluk kuvvetlerimizdeki terörle mücadele ve milli istihbaratın gösterdiği bu yoğun ve muhteşem çalışma tabii ki ibretlik ve derslerde eğitim için önemli kareler. Neşesi gelmiştir Hakan Fidan'ın. Bu bakışlar ve bu duruş onun göstergesi. Neşemiz bol olsun. Şimdi tedbirli olmak gerek. Şimdi Lübnan'da, Beyrut'ta operasyonlar düzenlendi ve tabii ki kamu ve birçok sivil alanda hasar meydana geldi. Tabii ki bu durumla ilgili Netanyahu basına sansür uyguluyor. İsrail basının bu konuyu konuşmasını yasakladı. Ama bir şey var ki tedbir önemli değil mi? Türkiye'nin karşı hamleleri bölgede kendisine yönelik en ufak bir hamleye karşı nasıl tepki vereceğini inanın ABD bile hayal edemiyor.
Toplantılar yapıyorlar. Son yaptıkları toplantıda yine bir araya geldiler. Tüm Batı Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu. Gazze'deki bir avuç sivil karşısında yüreği de bacağı da titreyen İsrail'in gerçek bir orduyla, gerçek bir güçle karşı karşıya geldiğinde paramparça olacağı muhakkaktır. İsrail yönetiminin böyle bir acı akıbete gerek kalmadan bir an önce aklını başına toplamasını ümit ediyoruz.
Türkiye artık bölgesel bir güç olmadığını gösteren bir kare daha. Avrupalı ülkelerin liderlerinin ve temsilcilerinin Hakan Fidan'a bir şeyler anlatmak için nasıl sıraya girip çabalar gösterdiği ve Hakan Fidan'ın da diğer ülkelerle ilgili analizlerini kafasından bir bir geçirdiği kareler. Büyük devletin bir devleti dinleyiş gösterisi bu.
Bu küresel güç olduğum seremonisi. Gerçekten güzel ve insanı etkileyen bir an bunlar. Türkiye büyük bir kabuk değiştirdi. Küresel bir giysi aldı üzerine. Bu kareler onun göstergesi. Büyük bir uyum var. Dışişleri de uyarmıştı İsrail'i. Büyük bir uyarı gerçekleştirmişti. Ve sahadaki gerçeklik bize bunu gösterdi. Dedim ya, Lübnan'da operasyona imza attı Mossad. Başka ülkeleri, Katar'ı ve Türkiye'yi de tehdit etmişti. Katar ve Türkiye'nin muhtemelen istihbarat faaliyeti zirvede. Ve karşı hamle için de tabii ki hazırlıklar var. Herhangi bir şey olursa jet karşılık verilecek. Umulmadık, tahmin edilemeyen boyutta muhtemelen. Bunu şimdiye kadar tahmin etmediğiniz boyutta diyebiliriz. Gerçekten de böyle bir hamleyi Türkiye kendisinin ve geleceği için mecbur görüyor. Ve bu hamle tabii ki sürpriz. Bu yolda inançlı ve azimliyiz. Hiçbir zaman geri adım atmadık, atmayacağız. Türkiye'nin askeri anlamda açıkladığı birçok gelişme açıklamadıklarımızın yanında bir hiç. Bunu biz demiyoruz. Milli Savunma Sanayi eski Başkanı Sayın Demir söylemişti. Sahada bizi duyacaklar, sahada duyacaklar diye. Türkiye ilkleri başardı. Helikopter üretti, askeri anlamda bunu kullanmanın derdine düştü. Hürjet'i üretti, bunu askeri anlamda eğitim uçağından jet yapma derdine düştü. Ve mühimmatlar atmaya başladı. Işık hızıyla ilerliyoruz. Nazar değmesin diyelim. Her şeyi açıklamak, her şeye böyle tabii ki çok iyi anlatmak nazara da geldirir diyelim. Ama şu bilinmelidir ki biz Gökbey'i yaparken savaş helikopteri konseptinde Atak helikopterlerin yanı sıra bu helikopterlerde bir muharebe anlamında hem personel taşımadan tutun silah yerleştirmesine kadar her şeye müsait. Yani geldiğimiz seviye olağanüstü bir seviye. Bu seviye bizim en büyük tabii ki gücümüz, lokomotif gücümüz bizim. Hürjet çıktı bir anda ve bu güçlü silahlarımız bizden çok batıda izlendi. Şimdi bu silahlarımızla F-16'lardan doğan açıkları 200-250 civarı bir uçak açığımızı kapatacağız. Hemen bu kadar üreteceğiz mi diye sormayın. SİHA'larımız, TİHA'larımız ve insansız jetlerimiz ne güne duruyor. Hürjet'e de daha önce, evet Hürjet özellikle eğitim uçağı olan Hürkuş'la atılan mühimmat ve Hürjet'le atılan mühimmatı gösterecek. Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı bünyesinde geliştirdiği bu muhteşem çalışma hepimiz için çok büyük bir gurur.
Ve hepimizi mest eden gelişmeler. Şimdi Türkiye'nin bölgede yeni aktasyonları, yani hamleleri ve stratejileri eşgüdümüyle ilerliyor. Bakın, açıklamadığımız silahlar kenarda. Onlar CDE planları, AB planları da elimizdeki SİHA'lar, füzeler vesaire vesaire. Yani bizimle akış atmaya, bize yanlış yapmaya çalışanlar 10 kere düşünecekler, 100 kere hesap edecekler. Bütün bu silahlar, bütün mühimmatlar hepimiz için çok büyük bir güç. Ne güzel günler ve ne güzel anlara tanığız. Bizim silahlı kuvvetlerimiz ve tabii ki caydırıcı gücümüz İsrail'i endişelendiriyor. Elimizdeki silah kompozisyonu ve deneyimli personel İsrail'i endişelendiriyor. Önemli bir ivmeye ulaştık. Bu ivmede bizim stratejik ve çözülemeyen tabii ki silahlara sahip olmamız. Bunlar tabii ki dikkat çekiyor. S-400'lerimizi yaptık. Kendi S-400'lerimize ulaştık. Artık bundan sonraki dönemde neler, nasıl, ne şekilde yapacağız görecekler. Geliyor gelmekte olan dedik ve başardık. Hipersonik füzeler ve özellikle elde ettiğimiz yüksek hızda ramjet motorlu Gökhan şu anda gelmek üzere. İnsansız denizaltısını, insansız deniz araçlarını, füzelerini ve kara araçlarını aynı anda kullanabilecek kaç ordu var? Bu ordu Türkiye'nin güçlü orduları, bu ordu Türkiye'nin eşgüdümle ve teknolojisiyle çalıştıracağı ordu. TCG Anadolu sürprizleriyle çok karşılaşıyoruz. Kızılelma Jet'e alıştık. TB3 Bayraktar'a alıştık. Şimdi Hürjet müjdesi geldi. Hani uçak gemisi değildi diyorlar. Şimdi demeye başlayalım uçak gemisi diye. Evet İsrail, artık Türkiye ile ilgili planlarını bir kez daha çek et. Çünkü Türkiye hazırlıklı ve çok güçlü. Nerede ne yapacağını bilen güçlü Türkiye. Beni izlemeye devam edin. Gelişmeler an be an devam ediyor. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.